Vay be. Sizce de çok iyi değil mi bu? İnsanlar var, <laughs> utanıyorum ama. Bak şöyle bir şey yapılmışlar. Kablodan, telefon kabından, bir de eski bir telefondan eskidip şu kelebekti. Neyden yapıldığını bilmiyorum ama ikisi de geri dönüştürülmüş. Allah çok iyi. İstanbul'dayız. Kırgızistan'a doğru yola çıkacağız. Size bu şehrin harikalığını gösteriyorum. Böyle. İstanbul'da kalmadım ama. En beğendiğim bu abi. Bu cidden bu. Yemin ederim ki bu. 7, 8, 9, 0. Kablosuz ağ bağlantısı resmen bu. Neyse. Hoşça kal. Size bu güzellikleri göstermeye inşallah bir dahakine gidersem devam ederim. Kırgızistan Hava Yolları'nda da böyle şeyler olursa göster.